Aldım. Of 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 of. Çok iyi. Süper vurdu bakalım. Yakıyor kalamayı be, yakıyor. Ben seni kepçeye doğru götüreceğim. Başka çarem kalmadı. Liderim çok ince, patlatırsın. Kaldırsam mı acaba? Gel, kamışı az kaldı. Sonra kamışı da kaldırmak istemiyorum. Abi kepçem de çok uzakta kaldı ya. Ben liderden kaldıracağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel. Hop, aldım seni be. Kedi geldi. Uf uf uf, süper. Şöyle göstereyim. 0,2 ip. Silikonu atmış ağzından. Of, herkese rast gelsin bakalım. Süper kalama aldı. Yavaş, sakin ol. Hemen iğnemizi çıkaralım ağzından. Şöyle. Maşallah. 0,2 P iple bayağı güzel kalama yaptı mübarek. İğne ağzına iyi oturmuş. İstavrit iğnesi aslında Decoy Drive. Biraz açmış hatta, görüyor musunuz? Yamultmuş. Şöyle göstereyim. Ama şanslıymış hızlı maşallah. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Pembeyi seviyorlar be abi. Süper süper.
Silikonu var ya. Kim gelmez ki? Hadi bakayım sen de mırmır amcanların yanına git. Sudur. Bir kere daha atalım. Merhaba arkadaşlar. Muazzam bir boy aldım. Hop hop hop, sakin ol. Yani abartmıyorum ama. Rahat bir 40 santim üzeri. Şöyle göstereyim. Avuçlayamıyorum balığı. Ay maşallah. Şu an 5. 6. balım oldu galiba. Sakin ol. Sakin ol. Az önce de tuttum, daha bunlar da canlı. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. Ama bu gerçekten muazzam. Bu gerçekten muazzam. Tüm hobidaşlara nasip olsun inşallah. Koca dudaklar. Nasıl ambarlamış. Sakin ol. Yine çok iyi oturmuş. Bunu çıkartması, açması çok zor. Mafsal zaten perting olmuş. Oy maşallah. Güzel bir mırmır daha aldım. Maşallah çok güzel. Bunu bu boyları alanlar var ama benim vicdani limitlerimin dışında. Büyüsün de gelsin inşallah, yine tutarız. Hadi bakalım. Hadi güzellik gene gel. Benden ayrılmak istemiyor musun? Sakin ol. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Gene gel inşallah. Herkese rast gelsin.